Türkiye'de büyük bir beklentiyle beklenen sekizinci Yargı Paketi, son dakika gelişmeleriyle dikkat çekiyor. kırk üç maddelik torba yasa teklifi, infaz düzenlemelerinden ceza indirimlerine, emekli ikramiyesinden hak arama hürriyetine kadar geniş bir yelpazede konuları kapsamaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu Başkanı Cüneyt Yüksel, yirmi Şubat'ta başlayacak olan komisyon görüşmelerinin tarihini belirledi. AK Parti grubu ise yeni yargı paketinden adaletin güçlenmesi ve hak arama hürriyetinin artması beklenmektedir. Yargı paketi, iki bin yirmi üç yılının son aylarında başlatılan detaylı çalışmalar sonucu ortaya çıkan bir torba yasa teklifidir. İnfaz düzenlemeleri, ceza indirimleri ve emekli ikramiyesi gibi konularla öne çıkan bu paket, hak arama hürriyetini daha etkin kılmayı ve adaleti güçlendirmeyi hedeflemektedir. Yargı paketinin çıkış tarihi ve meclisten geçip geçmediği belirsizliğini korumaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu Başkanı Cüneyt Yüksel, yirmi Şubat'ta komisyon üyeleriyle bir araya gelerek yargı paketini detaylı bir şekilde ele alacaklarını bildirdi. Ancak paketin değerlendirilmesi ve genel kurula sunulması sürecinde değişiklikler yaşanabilir. Yeni yargı paketi, kırk üç maddeden oluşan bir torba yasa teklifi olarak karşımıza çıkmaktadır. İnfaz düzenlemeleri, ceza indirimleri ve emekli ikramiyesi gibi konuları içeren bu paket, adalet sisteminde önemli değişiklikleri beraberinde getirmeyi amaçlamaktadır. Detaylar, komisyon görüşmeleri neticesinde gün yüzüne çıkacaktır. AK Parti grubunun açıklamasına göre, yargı paketinin komisyon görüşmeleri yirmi Şubat'ta başlayacak. Adalet Komisyonu Başkanı Cüneyt Yüksel, paketin hak arama hürriyetini güçlendirecek önemli düzenlemeler içerdiğini ifade etti. sekizinci Yargı Paketi, adaletin sağlanması ve toplumda cezasızlık algısının ortadan kaldırılmasını amaçlamaktadır. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, yargı paketiyle ilgili detayları geçtiğimiz haftalarda paylaştı. sekizinci Yargı Paketi'nin taslağının altmıştan fazla maddeden oluştuğunu belirten Tunç, milletvekillerinin bu maddelere yeni eklemeler yapabileceğini söyledi. Cezasızlık algısını ortadan kaldırmayı amaçlayan düzenlemeler, toplumda büyük bir beklenti yaratmış durumda. Bakan Tunç'un ifadelerine göre sekizinci Yargı Paketi, cezasızlık algısını ortadan kaldırmak adına önemli düzenlemeler içermektedir. Ancak taslak henüz netleşmemiş olup, milletvekillerinin eklemeleri ve çıkarmalarıyla süreç şekillenecek. Meclis görüşmeleri sonucunda netleşecek olan paket, iki bin yirmi dört mahkumlarına af çıkıp çıkmayacağı konusunda kesin bir durumu ortaya koyacaktır. Türkiye'de heyecanla beklenen sekizinci Yargı Paketi, güncel gelişmelerle önemli bir konu haline geldi. İçerisinde infaz düzenlemelerinden ceza indirimlerine, emekli ikramiyelerinden hak arama hürriyetine kadar geniş bir yelpazede konuları barındıran kırk üç maddelik torba yasa teklifi, yirmi Şubat'ta başlaması planlanan Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu görüşmelerinde ele alınacak. AK Parti grubu ise yeni yargı paketinden adaletin pekiştirilmesini ve hak arama hürriyetinin güçlenmesini bekliyor. Yargı paketi, iki bin yirmi üç yılının son aylarında başlatılan kapsamlı bir torba yasa teklifi olarak karşımıza çıkıyor.
İnfaz düzenlemelerinden ceza indirimlerine ve emekli ikramiyelerine kadar geniş bir yelpazede konuları içeren bu paket, hak arama hürriyetini daha etkin kılmayı ve adaleti güçlendirmeyi hedefliyor. Yargı paketinin çıkış tarihi ve meclisten geçip geçmediği konusunda net bir bilgi bulunmamakla birlikte, Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu Başkanı Cüneyt Yüksel, yirmi Şubat'ta komisyon üyeleriyle bir araya gelerek yargı paketini detaylı bir şekilde ele alacaklarını ifade etti. Ancak paketin değerlendirilmesi ve genel kurula sunulması sürecinde bazı değişikliklerin yaşanabileceği belirtiliyor. Yargı düzenlemelerini içeren sekizinci Yargı Paketi, güncel gelişmelerle birlikte kamuoyunun odak noktasında bulunuyor. Meclise sunulan bu torba yasa teklifi, infaz düzenlemelerinden ceza indirimlerine, emekli ikramiyesinden hak arama hürriyetine kadar geniş bir yelpazede konuları içermektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu Başkanı Cüneyt Yüksel, yirmi Şubat'ta başlayacak komisyon görüşmelerine dair tarih verdi. AK Parti grubu ise yeni yargı paketinden adaletin güçlenmesi ve hak arama hürriyetinin artması beklentisi içindedir. Yargı paketi, iki bin yirmi üç yılının son aylarında detaylı bir şekilde hazırlanan kapsamlı bir torba yasa teklifidir. İnfaz düzenlemeleri, ceza indirimleri ve emekli ikramiyesi gibi konularla dikkat çeken bu paket, hak arama hürriyetini daha etkin kılmayı ve adaleti güçlendirmeyi amaçlamaktadır. Ancak paketin çıkış tarihi ve meclisten geçip geçmediği henüz kesinleşmemiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu Başkanı Cüneyt Yüksel, yirmi Şubat'ta komisyon üyeleriyle bir araya gelerek yargı paketini detaylı bir şekilde değerlendireceklerini açıkladı. Fakat paketin değerlendirilmesi sürecinde bazı değişiklikler yaşanabilir. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, geçtiğimiz haftalarda sekizinci Yargı Paketi'nin taslağına dair detayları paylaştı. Taslağın altmıştan fazla madde içerdiğini belirten Tunç, milletvekillerinin bu maddelere yeni eklemeler yapabileceğini ifade etti. Cezasızlık algısını ortadan kaldırmayı hedefleyen düzenlemeler, toplumda büyük bir beklenti oluşturmuş durumda. Bakan Tunç'un açıklamalarına göre sekizinci Yargı Paketi, cezasızlık algısını gidermeye yönelik önemli düzenlemeler içermektedir. Ancak taslak henüz netleşmemiş olup, milletvekillerinin eklemeleri ve çıkarmalarıyla sürecin şekilleneceği belirtiliyor. Meclis görüşmeleri sonucunda netleşecek olan paket, iki bin yirmi dört mahkumlarına af çıkıp çıkmayacağı konusunda kesin bir durumu ortaya koyacaktır. Türkiye'de büyük bir heyecanla beklenen sekizinci Yargı Paketi, son gelişmelerle önemli bir gündem maddesi haline geldi. İnfaz düzenlemelerinden ceza indirimlerine, emekli ikramiyelerinden hak arama hürriyetine kadar geniş bir konu yelpazesini içeren kırk üç maddelik torba yasa teklifi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu görüşmelerine yirmi Şubat'ta başlayacak. AK Parti grubu, yeni yargı paketinden adaletin güçlenmesini ve hak arama hürriyetinin artmasını bekliyor. Yargı paketi, iki bin yirmi üç yılının son aylarında hayata geçirilen kapsamlı bir torba yasa teklifi olarak ön plana çıkıyor.
İnfaz düzenlemelerinden ceza indirimlerine ve emekli ikramiyelerine kadar geniş bir konu yelpazesini içeren bu paket, hak arama hürriyetini daha etkin kılmayı ve adaleti güçlendirmeyi amaçlıyor. Yargı paketinin çıkış tarihi ve meclisten geçip geçmediği konusunda net bir bilgi bulunmasa da Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu Başkanı Cüneyt Yüksel, yirmi Şubat'ta komisyon üyeleriyle bir araya gelerek paketi detaylı bir şekilde ele alacaklarını ifade etti. Ancak paketin değerlendirilmesi ve genel kurula sunulması sürecinde bazı değişikliklerin yaşanabileceği belirtiliyor. Yargı paketi, güncel gelişmelerle birlikte kamuoyunun odak noktasında bulunuyor. Meclise sunulan bu torba yasa teklifi, infaz düzenlemelerinden ceza indirimlerine, emekli ikramiyesinden hak arama hürriyetine kadar geniş bir konu yelpazesini içermektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu Başkanı Cüneyt Yüksel, yirmi Şubat'ta başlayacak komisyon görüşmelerine dair tarih verdi. AK Parti grubu ise yeni yargı paketinden adaletin güçlenmesi ve hak arama hürriyetinin artması beklentisi içindedir.